Saçlarım da bir yere kadar.
Ama şu an düzeltmen gerek. Bir bak telefona. <laughs> Ya niye öyle bakıyorsun?
Güzel mi şimdi?
Evet şu an iyiyim. Senin dikkatin mi dağıldı?
Benim mi? Olabilir. Şurayla uğraşıyorum bir saattir. Başka işler de yapıyorum. Set işleri.
Zihinsel yorgunluğu fiziksel yorgunlukla atabiliyorsun. Sevgili annem, bilmiyorum yani konuşuyorum işte ben.
Başladık galiba. Peki.
Sevgili annem
Ben hiç yapamıyorum bak. <laughs> Ne yaptım ben? Kurdele. <laughs> Kurdele bağladım.
papyon oldu o ya. <laughs> Ders çalışıyoruz çalışıyoruz ya sonra yürüyüşe çıkarıyordu. Annem eğitim danışmanı. O kadar pedagojik tarafta yüksek ki <laughs> ben böyle artık dayanamıyorum uyuyacağım dediğimde iyi o zaman evlenirsin <laughs> falan deyip tehdit ediyordu.
Çok iyiymiş.
Okumazsan sen bilirsin. <laughs> Dekorla işte geldi gitti düştü az önce düştü falan. <laughs> Onlarla uğraştı ama işte bunların zihnini artık boşaltmış olması lazımdı.
<laughs> Anladım.
Önce şunu sorayım o zaman. Eraycığım sen hiç farkındalık, mindfulness falan buraları hiç düşündün mü bugüne kadar?
Kitap önermek ister misin? <laughs> Fark etmek başarmanın yarısıdır. Ya şimdi ben
Ne kadar derin konuştun. <laughs>